Sevgili arkadaşlar, geometrik tolerans işaretlerine birlikte bakalım. Parçalar üzerinde göreceğiniz bu şekildeki işaretler geometrik toleranslardır. A, B, C, D şeklinde belirtilen referans yüzeylere göre işaret edilen diğer yüzeylere ne tür işlemleri yapacağımızı bize anlatan semboller. Bu sembollerin e, ifadeleri buradaki kutucuklarda gördüğünüz şekilde yapılacak işleme göre seçiliyor. Parçayı üretecek olan teknik eleman arkadaşımıza parçanın üretim proseslerini anlatmamızı sağlıyor. Parçanın istenilen yüzeylerindeki geometrik yapılarını veya buna göre üretecek olan arkadaşımın tezgahta işleme sırasını falan belirlemesini sağlayan semboller. Sembolün gösterimi yan yana kutucuklar şeklinde gösteriliyor. Şimdi bu kutucukların içerisindeki kısımların anlamlarına bir bakalım. Bir numaralı bölgede kullanılan işaret ilgili yüzeyin geometrik durumuyla ilgili sembolü yerleştirdiğimiz bölge arkadaşlar. İkinci bölge, eğer işlenecek yüzey toleransı silindirik bir bölge içerisinde kalıyorsa çap sembolü kullanıyoruz. Düz yüzeylerde bu sembol kullanılmıyor. Üçüncü bölge hassasiyeti milimetre cinsinden yazdığımız yer. Dördüncü kısımda ise eğer e, malzeme ile ilgili bir yöntem tercih edilecekse işaret kullanılıyor, yoksa kullanmıyoruz. Burada beş, altı ve yedinci kısımlar ise A, B, C ile ifade edilen yerlerse referans yüzeyleri bize belirten kısımlar arkadaşlar. Şimdi bizim geometrik tolerans işaretlerimiz genelde beş kategoriye ayrılıyor. Birinci kategoriler şekil toleransları. Bunlar dört tane: doğrusallık, düzlemsellik, dairesellik ve silindiriklik. Doğrusallıktan kasıt şu: eğer bu sembolü kullanıyorsak parçanın kenarına uzaktan baktığınızda düz olması gereken kenarın çok yakınlaşıldığı zaman hafif burada doğrusallığını kaybettiğini görebilirsiniz. Bu doğrusallığını kaybetmede kabul edilebilir sınırın ne kadar olduğunu belirttiğimiz bölge arkadaşlar burası. Bir tabi parçanın bütün yüzeyi için geçerli olmayabilir. Özellikle işte ilk iki yüz milimetre için bunu istiyorum gibi ifadeler söz konusu olursa burada sıfır birin yanına bir de slash iki yüz yazılıyor bu durumda. Buradaki sıfır bir bütün sembollerde sıfır bir kullandım. Ta, e, burada e, seçtiğim hassasiyet arkadaşlar. Sizin seçeceğiniz hassasiyete göre sıfır bir değil elbette ki, farklı toleranslar belirleyeceksiniz. Örnek burada sıfır bir. Şimdi düzlemselliğe gelince düzlemsellikle doğrusallık arasındaki fark şu: doğrusallıkta kenarın doğrusallığını gözetiyorduk ama düzlemsellikte parçanın üst yüzeyinde meydana gelebilecek girinti ve çıkıntı, bir başka deyişle dalgalanma miktarını kısıtlamak için kullandığımız sembol. Üçüncüsü dairesellik. Yüzeylerde eş merkezli iki daire arasında kabul edilebilir dairesel sapmayı belirtiyoruz. Yani dairesellikten şaşma miktarının ne kadar olabileceğini belirtiyoruz. Silindiriklikte ise arkadaşlar eksenel yönde silindiriklikteki kaçıklığı ifade ediyoruz. Sembolü de burada. Şimdi ikinci tip toleranslarımıza bakalım. Yönelim.
Yönelim sembollerimiz üç tane. Bunlardan bir tanesi paralellik, bir diğeri diklik ve üçüncüsü de açısallık. Zaten kolayca ne olduğunu yakalıyorsunuzdur. A referans yüzeyine göre üstteki yüzeyin paralellikten kaçıklığı onda bir olabilir şeklinde bir ifade olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Açıklama kısmında biraz abartılı bir şekilde fark edilebilmesi için durumu göstermeye çalıştım. Alttaki referans kenara göre üstteki paralellik kaçıklığı onda birin üzerine çıkamaz anlamına gelecektir. Diklikte de aynı şey söz konusu. B referans kenarına göre şu iç yüzey diklikten onda birden fazla şaşamaz anlamına geliyor. Açısallıkta da yine taban C yüzeyine göre işaretlenmiş olan yüzey C yüzeyine göre e, açısallık bozukluğu durumunda bu açısallık bozukluğu miktarının milimetre cinsinden onda birden fazlaya fazla miktara tekabül etmemesi konusundaki sembolümüz. Üçüncü tip te- e, toleransımız ise arkadaşlar konum toleranslarımız. Bunlar da üç tane: pozisyon, eş merkezlilik ve simetriklik. İşte sembol kısmında burada pozisyon kısmına bakacak olursanız arkadaşlar burada çap ifadesinin kullanıldığını görüyorsunuz. Çap ifadesi şunu bize söylüyor. Bakın kenarlardan taban kenar A, şu dik kenar B olacak şekilde on iki milimetrelik dairenin merkezinin uzaklığı ölçüsü verilmiş ama on ikiden kaçıklık miktarı onda bir, şu on ikiden kaçıklığı onda bir. Daha doğrusu bu daire şu sağ tarafta açıklama kısmında görüleceği üzere onda bir yarıçapında toplamda onda ikide daha büyük bir daire içerisinde hareket edebilir. Bunu kısıtladığımız toleransımız oluyor, pozisyon toleransı. E, tabi özel bir durum varsa farklı bir şekilde kısıtlanabilir. Fakat bu sembolün anlamı pozisyonundan onda bir dairesellik içerisindeki sapmalar kabul edilebilirdir A ve B kenarlarına anlamına geliyor. Eşmerkezlilikten kasıt ise arkadaşlar iki silindir, referans silindir C. Bu referans silindir C'ye göre öndeki silindirin C'nin eksenini kaçırma miktarı onda biri geçemez anlamına geliyor. Simetriklikte ise durum şu. D ile ifade edilmiş olan dairemizin ekseninin, geri alıyorum. D ile ifade edilmiş olan silindirin ekseninin burada işlenmiş bir yüzeyin simetri eksenine göre e, durumu tanımlanıyor. Şöyle ifade edelim. Şimdi buradaki işlem bir kanal. Bu kanal silindirin eksenine göre simetrik bir şekilde işlenmeli iken bir miktar kaçıklık olmuş. Bakın bu resmi kasten birazcık kaçık yaptım. Tam ortada olmalıydı. Yani silindirin eksenine göre simetrik olmalıydı. Fakat bu simetriklikteki kaçıklık miktarı onda biri geçemez kısıtı konulursa sağ taraftaki açıklamada görüldüğü gibi olacaktır. Ortadaki silindirin eksen çizgisi, alttaki ve üstteki eksen çizgileri ise bu kanalın orta ekseninin kaçıklık miktarını temsil ediyor. Dördüncü tip toleranslarımıza bakalım.
Salgı toleransları, bunlar silindirik parçalarla ilgili. Silindirik parçalardaki yalpa dediğimiz, yalpalanmak dediğimiz ya da salgı miktarını kısıtladığımız toleranslarımız. Birincisi radyal salgı, ikincisi alın salgısı. Radyal salgı arkadaşlar A silindirine göre burada işaret edilen silindirin salgı miktarı onda biri geçemez demek. Bu açıklamada şu anlama gelir. Burada büyük silindirin, yani işaret edilen silindirin bir tarafına sabit bir düzlem yerleştirseniz bu sabit düzleme bir miktar yakınlaşıp uzaklaşacaktır. Bu yakınlaşıp uzaklaşmadaki miktarın kısıtlandığı tolerans tipi. Alın salgısında ise alın bölümünde bir yalpa söz konusu olabilir. Alın kısmı yalpalanabilir. Bu yalpalanma miktarının onda biri geçmeyeceğini söylediğimiz tolerans. Toplam salgıda ise radyal salgıyla hemen hemen aynıdır. Fakat bu durumda sabit bir düzlemimiz yok. Çepeçevre bir silindire göre, bir silindir yüzeye göre salgı yapma miktarı anlamına geliyor. Beşinci tip toleranslarımıza bakalım arkadaşlar. Diğer toleranslarımız en fazla malzeme, en az malzeme ve teorik ölçü toleransları. En fazla malzemeden kasıt şu: parça üzerinde işlendikten sonra en fazla malzeme kalacak şekilde bu yapılmalı anlamına gelir. Bir dış yüzeyi işliyorsanız mümkün olduğu kadar az alın. Bir delik işliyorsanız mümkün olduğu kadar küçük delin anlamına gelir ki malzeme üzerinde daha fazla e, parça, daha doğrusu malzeme kalsın parça üzerinde. Şimdi açıklamasına bakacak olursak, makine parçalarında öngörülen toleransların sağlanabilmesi için yapılacak işlemde parçada en fazla malzeme, malzeme kalacak biçimde işlem yapılması gerekliliğini ifade eder. Örnek olarak burada arkadaşlar bakın deliğe, çap on altılık deliğe artı eksi simetrik onda birlik bir tolerans verildiğini görüyorsunuz. Ve işarete bakacak olursanız eş merkezli delinecekler. Kaçıklık onda bir dairesellik malzeme en fazla kalacak şekilde A yüzeyine göre tercih edilmeli anlamına geliyor. Bu da bana şunu söyler. on altıdan onda biri yüksek ya da eksik yapabilirim. Daha çok malzeme kalsın istiyorsam deliği küçük delersem, on beş onda dokuz delersem daha fazla malzeme bırakmış olurum anlamına gelir. Peki en az malzeme L neyi ifade ediyor ki burada M'yi bırakmışım. Burada L olması gerekiyor. L de M'nin tam tersi arkadaşlar. En az malzeme. Aynı şekilde yukarıdaki gibi işlenecek fakat bu durumda da deliği daha büyük delmeliyim ki malzemeyi azaltabileyim. Bu durumda da çapı on altı onda bir olarak tercih etmem gerekiyor. Teorik ölçüye gelince, teorik ölçü de arkadaşlar bakın şurada iş, e, ifade edilmiş on ikiler dikdörtgen içerisine alınmış. Eğer pozisyon ve açısal tolerans söz konusu ise dikdörtgen içine alınmış ölçüler teorik olarak tam kabul edilip bu ölçülere ayrıca tolerans verilmez anlamına gelecektir. Peki şimdi arkadaşlar referans yüzeylerin ifade edilmesi ilk resimde de görmüştünüz zaten.
Bu harflerle ifade edilen yüzeyler referans yüzeylerimiz anlamına geliyor. Genel gösterimi bu. Bir üçgen, dolu bir üçgenle bağlanan bir kutucuktan, e, kutucuk şeklinde gösterilebiliyorlar. Semboller de bu şekilde o ilgili referans yüzeylere göre işlenecek anlamına gelir. Burada semboller çift sıralı olabilir. Çünkü bu üstteki yüzey B yüzeyine göre paralel, A yüzeyine göre dik olmalı. Her iki toleransı birden de taşıması gerekebilir. Bu durumlarda da çift sembol birlikte kullanılabilir.